Tavşanı, ördeği.
Şimdi tabii ki doğal ortamda, ağaçlarıyla, doğal ortam ve evet, evet, ceviz ağaçları sağ olsun. Çaprazda da Priya Antik Kenti'ni görüyoruz değerli izleyiciler. Çok güzel bir mekan. Hayırlı olsun. Allah
dört kişi, üç yüz kişi çok rahat bir şekilde pis bıraktığımız halde.
Evet.
Böyle mekanlarda genelde pis bırakmıyorlar. Her yere masa koyuyorlar.
Evet.
dört yüz kişi, dört yüz elli kişi alıyor. Bu sefer tıklım tıklım, yani dip dibe oluyorlar. Biz onu istemiyoruz. Biz üç yüz kişi olsun, sahnede olsun, rahat rahat oynasınlar istiyoruz.
Söke'den servisler de olacak.
Söke, Kuşadası.
Değerli izleyiciler, Aydın'ın Söke ilçesine bağlı Güllübahçe mahallesindeyiz ve belediyeye ait bir düğün salonuydu burası. Güllübahçe Belediyesi'nin işletmesinde Aydın Büyükşehir Belediyesi oldu ve işletme haliyle Söke Belediyesi'ne geçti ve arkadaşımız da Söke Belediyesi'nden kiraladı burayı. Az önce bahçesini görüntüledik. Gerçekten bahar ve yaz aylarında gelip oturulabilecek, burada e, düğün yapılabilecek, bir şeyler yiyip içilecek bir e, bahçe ki içerisi de metruktu değerli izleyiciler. on iki yıldan bu yana.
Evet, kapalıydı.
Burası kapalıydı. Arkadaşımız kiralamış, iyi de yapmış. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Güllübahçe'ye baktığımızda sadece Güllübahçe değil, bölgeye de hitap edebilecek bir yerde, lokasyonda burası ve çok büyük düşünceleriniz var.
Evet. Evet.
Bölge için, bölgenin canlanması için e, ve burada e, kadınların bir araya gelip kadınlar matinesi, onunla ilgili ben paylaşımlar da yapmaya başlayacağım. Bu röportajdan önce de bir tanesini paylaştım ki izlediler ve röportaja geçelim istedim.
Çok güzel.
Şimdi metruk bir alanda. on iki yıldan bu yana bu mekan kapalıydı. Bahçesi çok kötüydü.
Çok kötü.
Ee, aldınız, kiraladınız belediyeden. Hemen o projeleri sizden öğrenelim.
altı ay kiraladığımızdan beri altı ay yedi aylık devamlı tamirat tadilat üzerindeyiz. Son kısımları kaldı artık. Birkaç işlemden sonra zemin işlemleri ve masalar geldikten sonra tesisimiz hazır hale gelecek. Şimdi biz burada ilk önce bu kısımda sadece Söke olarak değil, Didim, Söke, Kuşadası, Aydın, tüm burada bayanlarımız için böyle bir mekan olsun istedik.
Hı hı.
İlk önce kız kıza geceleri, kadın matinaları, ayda bir kere de meşhur sanatçılarımız gelecek. Düğün salonundan ziyade artık bu şekilde bir konsepte döndürmeye başladık biz burayı.
Hı hı.
Dışarısı dediğimiz gibi bahar aylarında yazlık sinemamızı yaptık, hayvanat bahçesi mi yaptık, çocuk oyun alanını yaptık.
Çok güzel.
Evet, şimdi kendin pişir kendin ye mangal tarzında mangallarımızı aldık.
Hı hı.
Buraya geldiğinde misafirlerimiz istediği gibi çocuklarını, Rahat rahat bırakabilecekler. Gönül rahatlığıyla mangallarını yapabilecekler. Ormanın içi gibi ağaç, gökyüzü gözükmüyor.
Evet.
Her yer ağaç. Peyzajını yaptık. Değirmenimiz, şelalemiz var, deremiz var. Suni de olsa bir elli metre bir deremiz.
Huzur bulabilecekleri, huzur bulabilecekleri.
Huzur bulabilecekleri bir yer.
Sadece yeme içme e, anlamında değil, hakikaten sakin, böyle e, sessiz de bir ortam. Bu da çok önemli.
Evet. Çok güzel.
Ağaçlarla bezeli, çam ağaçlarıyla bezeli ki e, dikkat çektiğiniz gibi ben değerli izleyiciler on iki yıl önce kapatıldı burası.
Evet.
on iki yıldan bu yana hizmet vermiyor noktasının öncesine dönmek istiyorum. Ben buraya geldim, bu bahçeyi biliyorum, bu salonu biliyorum ki buranın tekrar canlanması ve Güllübahçe'de hakikaten çok önemli bir bölge.
Evet.
Bölgemiz için e, matineler düşünüyorsunuz. Aklıma İzmir geliyor, İzmir Fuarı geliyor. Kadınlar matinesi var.
Onun gibi düşünüyordum. Zaten dışarıya yazlık kısmını öyle yaptım.
Evet.
Çakıl gazinosu tarzında eski eski floresanlar halen daha yukarıdan
Onun için hem e, bahçe çok e, uygun hem de içerisi çok uygun.
kapalı alan olacak.
Yaz kış.
Yaz kış iş ve burada işletmemiz her daim açık olacak. Artı servislerimiz olacak. Ee, buraya gelmek isteyen. Burası Güllübahçe. Belli bir saatten sonra malum e, otobüsler, minibüsler yok.
Hı hı.
Onun için biz servisler koyacağız. Söke'den, Kuşadası'ndan, Didim'den. Rahatlıkla gelebileceklerini altı otuzda özel araçları da otopark sorunumuz kesinlikle yok.
Özel araçlarıyla gelmek isteyen. Yok.
Alanımız çok geniş. Bayanlarımızı düşünüyoruz. Matinemiz ilk on yedisinde başlıyor. Meşhur Tolgacan geliyor. Efsane Ümit'le birlikte. otuzunda Kobra Murat geliyor sizlerle. Daha sonra sürprizlerle sürprizlerle on dört Şubat.
otuz Ocak, on dört Şubat.
otuz Ocak'ta
Hazırlıklar başladı şimdiden.
şimdi hazırlıklar, evet, Kıvılcım Elektrik sağ olsun abimiz elektrik işlerini yapıyor.
Kolay gelsin usta.
Kesinlikle ve kesinlikle Güllübahçe için, Söke için çok çalışıyoruz, çok çaba sarf ediyoruz. Ama inanıyoruz ki her şey güzel olacak. İlk mekanımızı kazandırdık zaten Prien'e. İkinci mekanımızı inşallah kazandırırsak çok güzel olacak. Family time, aile zamanı bir yer. Sökeliler için, Kuşadalılar için, Didimler için.
Şimdi tabii ki değerli izleyiciler, dikkat çekiyoruz ya, on iki yıldan bu yana hizmet vermiyor. Aydın Büyükşehir Belediyesi statüsüne dönüştükten sonra böylesine birçok mekan atıl durumda kaldı. Bir Atatürk Parkı'na dönelim. Niçin özel işletmeye veriliyor? İşte genç arkadaşımız o kadar heyecanlı ki bir şeyler yapmak istiyor. Bırakın elini, gövdesini taşın altına koymuş.
Evet, kesin.
Ve e, buranın tanıtımı noktasında da bizlere de görev düşüyor. Basın yayın kuruluşları olarak bizlere de görev düşüyor. Seve seve heyecanla biz de geldik, arkadaşımızı dinleyelim diyerek de bize görseller dağıttı. Aa dedik, ne kadar güzel. Burasının bu şekilde canlanacak olması e, ve hizmete açılacak olması noktasında bizlere de görev düşüyor diyerekten hayırlı olsun.
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim.
İlk programımız ne gün?
Sağ olun. İlk programımız on yedi Ocak'ta meşhur Zenne Tolgacan'la Efsane Ümit.
on yedi Ocak'ta. Peki size nasıl ulaşacaklar?
Bize nasıl ulaşacaklar? Şimdi biz e, bugün yarın yılbaşını bekliyoruz. Yılbaşında artık herkes yılbaşına odaklandı.
Evet.
Yılbaşından geçtikten sonra reklamlarımız, e, radyo olsun, Bannerlar olsun. Her yerde reklamlarımız olacak. İletişim numaramız olacak. Bilet sosyal medya var zaten.
Sosyal medya var zaten.
Artı Söke, Kuşadası ve Aydın'da merkezi yerlerinde biletlerimiz satışa sunulacak.
Evet.
Rezervasyonlu olabilir, rezervasyon yapabilir, biletimizi almış olabilir.
Hı hı.
Gönül rahatlığıyla gelebilir kendi evleri gibi, kendi mekanları gibi.
O telefonları da telefonları da e, iletişim noktasında tabii ki duyurmaya e, devam edeceğiz.
Tabii temin eder. Bu çalışmalar en fazla bugün itibariyle elektrik işlerimiz bitiyor.
Ha, elektrikler bitecek.
Evet, yarın itibariyle sahneye pireğini çizdiriyorum. E, yağlı boyayla, el boyası.
Evet.
Zeminimiz yapılıyor, masalar geliyor. Maksimum beş altı gün içerisinde tesisimiz hazır.
Çok kapsamlı bir çalışma yapmışsın sen burada.
Çok, çok.
Çok kapsamlı bir çalışma yapmışsın.
Evet.
Çünkü burası on iki yıldan bu yana kapalıydı.
Tavanları, alçıları. Evet.
Yukarıda böyle sanatçıların bekleyeceği yer var.
Kulis yap, evet, kulis yapıyorum. Oralar görünüyor, perdeleri, yarın perde atacağım.
Kulis, gelin damat, düğünler için.
Tabii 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 tabii. Loca bölümümüz.
Tavanlarda ışıklandırma çalışmaları.